Merhaba arkadaşlar, bugün size kaldığım oteli göstereceğim.
Hay ama.
Evet, burası içecek yeri. Evet, çok güzel. İşte burada masalar var. Şöyle şöyle. Şurada da şöyle. Şöyle bir dikkat diye bir yazı var.
Lan onları gösterme.
Bir tane arızalı asansör var. Evet, görüyorsunuz insanla dolu burası.
Ben tuvaleti
Evet,
Ben tuvaleti göstermeye ne gerek?
evet, çok iyi. Şuradan merdivenler var. Biz tabii ki de en sonuncu katta oturuyoruz.
E yani başka ne olacak?
Bir de şöyle bir depo yeri var.
Zaten biz bir ara
Ee, bakın, evet, bakın böyle yemek yerleri falan. Evet, şimdi size en önemli anı göstereceğim. Öncelikle kapatmam gerek. Ekranı. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Geliyoruz, hazır mısınız? Geliyoruz. Ve alın, havuzu burası. Tek bu değil. Bir de şöyle bir şey var, çok büyük.
nefret ettiğimiz kızı gösterelim.
Bakın şimdi. Bakın şimdi size bir yere daha götüreceğim. Çok güzel.
Bakın şurası büyükler havuzu.
Bakın burada şezlonglar var.
Şurada orada bir şey kaynamıyor.
Şezlong kanalı. Bakın. Bakın şimdi size şuradan kaldığımız yeri göstereyim.
Harbi. Evi gösterelim.
Arkadaşlar. Neyse. Durun bir dakika. Ama bir sıkıntı çıktı.
Neyse.
Neyse, kapattım.
Şurası çok iyi.
Şurası şey yapma yeri. Bakın şimdi götürüyorum size kaldığımız yeri göstermek için. İnsanlar var burada, oturuyorlar. Açık değil tabii ki de havuz. Burada çocuk oynamak için yer var.
Kaldığımız yeri gö kaldığımız yere.
<laughs> Buldum arkadaşlar.
Bana yardım etsene. Hatırlıyorsun değil mi? En nefret ettiğimiz kızı göster.
Ay. Arkadaşlar bakın göstereceğim. Durun bir dakika. Evet, tam şurası bizim yerimiz bak. Şurası. Tam şu ortadaki bizim yerimiz. Ee, şurada bir tane daha otel var. Gelin size şimdi en iyi yeri göstereyim.
Yani Arkadaşlar deniz mu?
Arkadaşlar bakın denizin ilk öncelikle şöyle bir kapısı. Şimdi denizi gösteremiyorum. Sabah gösteririm.
Evet sabah.
Bakın şurada göstereyim yine otel var. Burada insanlar. Burada bir sınırsız içecek yeri var. Durun bir dakika, pardon. Tamam, durun bir dakika. Evet, burası içerisi bekleme salonu. Burada pek konuşamıyorum. İnsanlarla dolu. Arkadaşlar şurası bekleme yeri. Şuradan da biletlerini alıyorlar. Ya da çekiyorlar. Bilekliğimi de göstereyim arkadaşlar. Buradayız. Aurora Otel yazdığınızda çıkar. Kuşadası'nda. Bakın şurada yine bir şey var. Şurasının aşağısı göstermedik aşağısı. Masal gel, ışıklar açık diyeceğim de değil. Arkadaşlar şurası restoran. Şurası göstereyim yine depo alanı. Şurada yazılar yazıyor, anlamıyorum hiçbirini. Şurada yemek yerleri. Örtülerle kapatılıyor şu an. Bakın şimdi burası da dışarısı, dışarıda da oturabiliyorsunuz. Pardon. Dışarıda da oturabiliyorsunuz. Bakın şurası da bizim oturduğumuz yer. Baba merhaba de.
Merhaba.
Anne merhaba de. Merhaba de. Merhaba. Emrah merhaba de. Ee, evet burası işte bizim geldiğimiz yer. Bu da yardımcım. Evet başlayacak birazdan işte çocuklar toplanıyor.
Başlıyorlar. Bence durdu.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Sabah videosunu da çekeceğim. Ve görüşürüz.
Ne?